Biz bu dairede vazifemizi tam yaparsak Cenab-ı Hak da razı olur bizden, duamızı kabul eder. Ne istersek onu verir. Onun için biz bütün varlığımızla Cenab-ı Hakk'a hakkıyla ibadet etmek. Bak namazımız mesela. Biz namazlarımızı acaba noksansız kılabiliyor muyuz? Üstad gibi bir defa namaz kıldık mı? Bunu düşünelim. Üstadımız gibi bir defa acaba namaz kılabildik mi? Yani ben bir defa üstad namaz kılarken kuşluk namazında dışarıdan pencereden gördüm. Allahu Ekber dediği zaman böyle ortalık titriyordu ve benzine yüzüne baktım. Bembeyaz ayaktaki bir cenaze gibi gördüm kendisini. O kadar huzur ve huşu içinde Cenab-ı Hakk'a Allahu Ekber deyip ayakta Cenab-ı Hakk'a dua ediyordu yani kıyamda. Böyle ben o zaman böyle içimden acımak geldi yani. Öyle bir huzuru kalple, öyle bir huşu ile, öyle bir korkmakla, ürpermekle Allah'a dua ediyor. Biz acaba onun gibi bir defa dua edebildik mi? Yani sadece vazifemiz okumak değil. Amelimize dikkat edeceğiz. Acaba biz neyiz, kimiz, ne yapıyoruz? Cenab-ı Hak cümlemizi okuduğuyla amel eden, farzları eksiksiz yerine getiren, imanı kamil, nur talebesi kabul eylesin.